Bu videomuzda havadan Nemrut Dağı görüntüleriyle Nemrut Dağı efsanesini anlatmak istiyorum. Ayrı bir videoda ise Nemrut Dağı heykellerini daha yakından izleyeceğiz. Nemrut Dağı ören yeri Pütürge'nin Büyüköz Köyü ile Adıyaman'ın Kahta ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Nemrut Dağı hem volkanik bir dağ, hem doğal anıt hem de insan eliyle yapılan bir tarihi eser olma özelliğini taşıyor. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen yedi senesinden beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Komagene Kralı birinci Antiochus'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için iki bin yüz elli metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı'nın yamaçlarına yaptırdığı mezar ve anıtsal heykeller Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarından birisidir. Anıtsal heykeller doğu, batı ve kuzey teraslarına yayılmıştır. İyi korunmuş durumdaki dev heykeller kireç taşı bloklarından yapılmış olup sekiz on metre yüksekliktedir. Eski çağlarda Komagene olarak anılan bölgede birinci Mitradates tarafından bağımsız bir krallık kurulmuş, krallık onun oğlu birinci Antiochus'un döneminde önem kazanmıştır. Milattan sonra yetmiş iki yılında Roma'ya karşı yapılan savaşın kaybedilmesinin ardından krallığın bağımsızlığı sona ermiştir. Nemrut Dağı'nın doruğu yerleşme yeri olmayıp Antiochus'un tümülüsü ve kutsal alanlardır. Tümülüs, Fırat Nehri geçitlerine ve ovalarına hakim bir noktadadır. Kralın kemiklerinin ya da küllerinin ana kayaya oyulmuş odaya konulduğu elli metre yüksekliğinde ve yüz elli metre çapındaki tümülüs, küçük kaya parçalarıyla örtülerek koruma altına alınmıştır. Her ne kadar yazıtlarda kralın mezarının burada olduğu belirtiliyorsa da bugüne kadar keşfedilememiştir. Bunun sebeplerinden birisi de tümülüse zarar vermemektir. Belki de tümülüs kazılsa mezar ortaya çıkabilecektir. Doğu ve batı teraslarında Antiochus ile tanrı ve tanrıça heykellerinin yanı sıra aslan ve kartal heykelleri bulunmaktadır. Batı terasında eşsiz bir aslanlı horoskop yer almaktadır. Heykeller Helenistik Pers sanatı ve Komagene ülkesi özgün sanatı harmanlanarak yontulmuştur. Bu anlamda Nemrut Dağı'na Batı ve Doğu uygarlıklarının köprüsü denilebilir. Komagene Krallığı'nın tarih sahnesinden silinmesiyle Nemrut Dağı'ndaki eserler yaklaşık iki bin yıl boyunca yalnızlığa terk edilmiştir.
bin sekiz yüz seksen bir yılında yöreyi görevli olarak gezen Alman mühendis Karl Sester, Nemrut Dağı heykellerine rastlamış ve İzmir'de bulunan Alman konsolosunu Kommagene Krallığı'na ait harabeleri, tanrı heykellerinin oturtulduğu kaidelerin arasındaki Grekçe yazıtları göremediğinden Asur harabeleri zannederek haberdar etmiştir. Karl Sester dev heykelleri keşfetmenin heyecanıyla bu hataya düşmüştür. bin sekiz yüz seksen iki yılında Otto Puchstein ve Karl Sester Nemrut'ta inceleme yapmıştır. Müze-i Hümayun yani İmparatorluk Müzesi Müdürü Osman Hamdi Bey bin sekiz yüz seksen üç yılında bir ekiple gelip Nemrut'ta çalışmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Amerikan arkeolog Theresa Coel ve Alman Karl Dörner Nemrut ve yöresinde kazı, araştırma ve inceleme yapmışlardır.